İş yerimden çıktığımda kim olduğunu bilmediğim kişiler tarafından ışıkta aracıma saldırdılar ve telefonumu aldılar. Kim olduklarına dair hiçbir fikrim yok. Şimdi avukatımla birlikte gerekli şikayetler için gerekli her şey yapılacak. İşte çok fazla konuşamıyorum. Annem de dahil olmak üzere herkes perişan olmuş. Telefonum ve hattım yok. Arayan sonra da herkes, yani dedim çok fazla konuşamıyorum lütfen. Gerekli açıklamaları yaparım zaten, nedir ne değildir sizlere. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar saçma sapan paylaşımlar yapılırsa eğer sayfamdan dikkate alınmayın çünkü sayfamdan çıkış yapıyorlar. Telefonum onlarda olduğu için doğrulama kodu telefona gidiyor. Şu an gerekli şifre değişimlerini vesaire yaptık ama yani hiçbir paylaşım dikkate almayın, olur mu? Hattımı çıkardık, açılmasını bekliyoruz. Bütün her şey telefonumda olduğu için iCloud'u geri yükleyemiyorum. Hattımı şimdi açtım. Lütfen arkadaşlarım WhatsApp'tan bana yazabilirler mi?